Günaydın.
Günaydın.
Ay günaydın.
Maşallah ya Rabbim, maşallah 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 maşallah. Püh maşallah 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 maşallah.
Heyecan var mı?
Çok çok merak ediyorum ya.
Şey, düğünümüzden önce prova gibi oldu sanki şu an.
Evet.
Evlenmek istiyor musun?
Hayır. İstemiyorum.
Beni kimse nikah masasına oturtamaz.
Sen var ya öyle diyenler en çabuk gidiyor.
Hayır, hep bütün arkadaşlarım da aynısı söylüyor ama yok aşkım, benim fikirlerim değişmez. Kız ben üç yıllık ilişkimi evlenme teklifi etti diye bitirmiş kadınım ben. Bu saatte sonra evlenir miyim?
E sen ne olacak?
Kendimle evleniyorum. Kendime bir ömür boyu mutluluklar diyorum. Allah'ın emri peygamberin kavliyle.
Kendimi kendimden istiyorum.
Şu anda kendimi kendime istedim. Kendimi kendime istedim, bitti gitti.
Verdin mi?
Verdi verdi.
Arkadaşlar, şimdi Gelin Oluyorum konseptinde kim kiminle düelloya çıkacak ona karar vermeye geldi sıra.
Ay. Kapandı.
Hazır yanımda Dişah varken Dişah'tan başlayayım. Dişah, o ne ya? Kafandaki ne?
E, hazırlığa başladım. Ne yapayım?
Başladı.
Ömrümde ilk defa gelin oluyorum.
Razı, dünden. Dünden razı evlenmeye o.
Ay bana sataşmadan duramıyor. Şu anda o beyaz, o masumluğun ruhuna büründüğüm için sesimin tonunu yükseltmek istemiyorum.
Diyarbakır gelini. Ay sen onunla bir, o gelinlikle bile ortalığı birbirine katarsın bacım.
Ay sen onları daha iyi becerirsin, ben değil valla.
Doğru. Dişah, nerede evlenmek istersin?
Ay Maldivler'de evlenmek isterim.
Maldivler'de mi kız? Nerede, ne Maldivleri?
Evet.
Orada evlenen var mı?
Ay anlatsana.
Oraya balayına gidiyorlar.
Herhalde kız.
Mesela senin şey eş, eş profilini çok merak ediyorum. Bize eş profilini anlatır mısın?
Kılıbık seviyorum.
Ebrar,
Efendim?
hayırdır Dişah'la barıştınız mı?
Yo. Ne barışması?
Ne bileyim, eş profilini bile merak edip sordun.
Merak ediyorum canım.
Nerede evlenecek? Dişah, Ebrar'ı davet edecek mi düğününe?
Ay evlensem de alay çeksek mi? Ay yok, onu çağırmam. O orada da ortalığı karıştırır. O orada da ortalığı
Ben
Bence bombalı
karıştırır.
altınları, ay altınları ben toplayayım ne olursun.
Büşra'yı çağır sen. Bombalı Büşra'yı çağır sen.
Yemin ederim Büşra'yı düğünüme çağırsam var ya, damat tarafıyla gelin tarafını birbirine düşürür kaçar.
Ay.
Aa, onda öyle bir tip var.
Kız niye öyle diyorsun?
O mikrofonla ortalığı karıştırır, düğünü terk eder gider.
Hayır, ben başkalarını gaza getiririm.
Arkadaşlar, vallahi
Sessiz sessiz.
Kız sen orayı da karıştırırsın.
enerjinize bayıldım. Enerjinize bayıldım. Zaten bugün öyle olmalısınız. Beyaz gelinlikler içinde kendi düğününüzde enerjik olmalısınız. Dişah, heyecanlıyım dedin. Bugün gelinlik konseptiyle kiminle mücadele edeceksin?
Bombacıya baksana nasıl bakıyor bana. Kız seni seçer miyim hiç? Adam beni nikah günü terk eder.
<laughs> Daha iyi, boş ver.
Ben bugün Zahra'yı seçiyorum. Çünkü Zahra benim karşımda yenildiği zaman demoralize olduğunu düşünüyorum. O yüzden Zahra'yı seçiyorum.
Çok yanlış düşünüyorsun. Yürek yemişsin gelmişsin görüyorum.
Kübra, kiminle düelloya çıkacaksın?
İlk Zahra'yı yenmiştim. İkinci Ebrar'ı yendim. Ve şimdi sıra sende. Seni seçtim Ece. <laughs>
Yersiz özgüvene hastayım ya.
Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de...
Hadi bakalım. Kız ben üçü de sıçrarım, beşi de sıçrarım, onu da sıçrarım. Yeter ki sıçramak iste bu hayatta. Her yere sıçrarsın, merak etme.
Yağmur.
Şöyle bir baktığım zaman... Büşra'yı seçiyorum ben bugün.
Bombaları bekleyin.
Sıra bende.
Sıra Melika'da.
<laughs> Çok mutluyum, çok.
Melika, mutluluğunun sebebi ne bugün?
Çünkü ilk defa hiç denememiştim. Hatta denemek için de gelinlik giymemiştim.
Evet, Destur Melika Sultan.
O yüzden çok mutluyum. Kendimi çok merak ediyorum.
Gelinlik içinde.
Evet. Ve rakibime gelelim mi? Çok merak ediyorum.
Evet, ben de rakibini merak ediyorum.
Çünkü onu da merak ediyorum. Hmm, Selver zaten onu yendim. Ee, Ebrar kalıyor işte Ebrar'la.
Neden Ebrar?
Ebrar da zaten çok kraliçe hali var ya. Öyle kraliçe bir e, kostüm yani şey gelinlikte onu görmek istiyorum. Ama beraber.
Hadi bakalım. Göreceğiz.
Göreceğiz.
Selver de gelinliğini giyecek, podyuma çıkacak. Jüri onun da nasıl taşıdığına karar verecek ama puanlanmayacak. Onu da hatırlattıktan sonra bu, evet, seçeceğiniz gelinliklerle nerede düğün yapacaksınız?
Gelelim artık.
Onu söylemek istiyorum size.
Ay evet. Hadi bakalım.
Hmm.
Dilşah ve Zahra kır düğününde evleniyorsunuz.
Ay, tam istediğim.
Ay benim de hayalim kır düğünü zaten.
Tam istediğim.
Melika ve Ebrar sarayda evleniyor.
Aa.
Ay bacıma saraylar
Oo, tam dediğim
Ay tam dediğin gibi kraliçe düğünü.
yakışır.
Evet, kraliçe.
İşte.
Kraliçeye yakışır.
Bana da bu yakışırdı zaten.
Kübra ve Ece, siz giydiğiniz gelinliklerle düğün salonunda gelin oluyorsunuz.
Yani şu an pek gerçekten sevinemedim. Niye düğün? Ben daha böyle saray falan, böyle kraliyet şeysi
Salonu.
Kız sen kimsin saray
bekliyordum ama.
Ay, bu da kendini nimetten sanıyor
kraliyet? Onun benim yerimde gözü var
Tabii ki de nimetten
ya.
diyorum.
sanacağım. Aa.
Yerimde gözü var. Yerimde gözü var.
Aa. Canım gayet de saraylara layığım ben, kraliyet ailelerine. Hatta İngiltere Prensi Harry ile evlenecektim ben, öyle düşünmüştüm.
Bak canım, bu hareketi görüyor musun?
Hadi bakayım, göreceğim bugün seni böyle. Gerçekten seni bugün böyle göreceğim.
Bak görüyor musun bu hareketi?
<laughs> Bu hareket sana ters tepmesin bugün.
Patenti bana ait. Bak ben bu hareketle girdim.
<laughs>
Bu hareketi daha önce aldılar.
Aşkım bu hareketle girdin, bu hareketle çıkacaksın buradan, bu stüdyodan. <laughs>
Son bir düellom kaldı. Eminim onlar da çok merak ediyor Yağmur ve Büşra. Yağmur ve Büşra da Yurt dışında evleniyorsunuz.
Ay bir şey söyleyeyim mi?
Wow.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten kendi düğünümü hayal ettiğim zaman o kadar yurt dışındaydı ki şu an ben çok mutluyum. O kadar mutluyum ki.
Aşkım sende Avrupa'yı bir tip var zaten.
Hayatım zaten.
Avrupa'yı bir tipi var onun
Zaten.
Benim için pek wow bir şey değil.
kesinlikle.
Ben büyük ihtimalle zaten Almanya'da evleneceğim o yüzden.
Sen zaten Avrupa'da yaşıyorsun. Arkadaşlar, hepiniz heyecanlısınız biliyorum. Ben de çok heyecanlıyım. Bu ışıl ışıl gelinlikler üzerinizde nasıl duracak çok merak ediyorum.
Ah ben de çok merak ediyorum.
Ve hazırlanmanız için size tam bir buçuk saat veriyorum. Hazır mısınız?
Evet.
O zaman süreniz başladı.